Selanik. Tarihin izlerini taşıyan bu kadim şehir, 1881 yılında bir güneş gibi doğan Mustafa Kemal'i bağrına basmıştı. İslahane Caddesi'nde pembeye çalan üç katlı bir ev. Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın oğlu olarak dünyaya gelen bu çocuk, ileride bir milletin kaderini değiştirecekti. Ali Rıza Efendi, dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla bilinen bir gümrük memuruydu. Aynı zamanda kereste ticaretiyle de uğraşıyordu. Zübeyde Hanım ise oğlu Mustafa Kemal'in eğitimine büyük önem veren fedakar bir anneydi. Mustafa Kemal çocukluk yıllarını Selanik'in renkli sokaklarında geçirdi. Meraklı gözleri dünyayı keşfetmek için can atıyordu. Henüz küçük yaşta babasını kaybeden Mustafa Kemal, annesi ve kız kardeşi Makbule ile birlikte zorlu bir hayat mücadelesine başladı. Bu zorluklara rağmen Zübeyde Hanım, oğlu Mustafa Kemal'in eğitimine büyük önem verdi. Onun vatanına ve milletine faydalı bir birey olarak yetişmesini istiyordu. Bu amaçla Mustafa Kemal'i önce mahalle mektebine, ardından da Şemsi Efendi Mektebi'ne gönderdi. Mustafa Kemal için eğitim, hayatının her döneminde büyük önem taşıdı. Küçük yaşta başladığı eğitim yolculuğu onu adım adım büyük bir lidere dönüştürecekti. Geleneksel eğitim veren mahalle mektebinden sonra babasının isteğiyle modern bir eğitim anlayışına sahip Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Ancak babasının vefatı üzerine eğitimine ara vermek zorunda kaldı. Bir süre amcasının çiftliğinde çalıştıktan sonra Selanik'e geri döndü. Annesi Zübeyde Hanım'ın çabalarıyla Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydoldu. Fakat Mustafa Kemal'in kalbinde yatan askeri tutku onu bambaşka bir yola sürükleyecekti. Askeri üniformaya olan ilgisi ve vatan sevgisi onu Selanik Askeri Rüştiyesi'ne yönlendirdi. Burada matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi'nin dikkatini çekti. Zeki ve çalışkan tavırlarıyla kendisini kanıtlayan Mustafa Kemal'e öğretmeni Kemal adını verdi. Bu isim onun hayatında yeni bir sayfa açacaktı. Askeri rüştiyedeki eğitimi sırasında Mustafa Kemal askeri konulara olan ilgisini daha da geliştirdi. Strateji, tarih ve matematik alanlarında kendini yetiştirdi. Aynı zamanda Fransızca öğrenerek kendisine yeni ufuklar açtı. Selanik Askeri Rüştiyesi'nden başarıyla mezun olan Mustafa Kemal, askeri kariyerine emin adımlarla ilerliyordu. Sırada Manastır Askeri İdadisi vardı. Burada da başarılı bir öğrencilik hayatı geçiren Mustafa Kemal, askeri bilgilerini pekiştirdi. Strateji, taktik ve askeri tarih alanlarında kendini geliştirdi. Manastır'dan sonra İstanbul'a, hayallerini süsleyen Harp Okulu'na adım attı. 1902 yılında teğmen rütbesiyle mezun olan Mustafa Kemal, askerlik yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Ancak onun için sadece iyi bir asker olmak yetmezdi.
Vatanının ve milletinin geleceği için daha büyük hedefleri vardı. Bu hedefler doğrultusunda 1905 yılında Harp Akademisi'ni kurmay yüzbaşı olarak tamamladı. Artık daha donanımlı ve bilgili bir asker olarak göreve hazırdı. İlk görev yeri ise Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli merkezlerinden biri olan Şam olacaktı. Şam, Mustafa Kemal'in askeri kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu. Görevi sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu durumu yakından gözlemleme fırsatı buldu. İmparatorluğun çöküşünü ve halkın çektiği acıları gördükçe vatan sevgisiyle dolup taşıyordu. Bu dönemde aynı idealleri paylaşan silah arkadaşlarıyla bir araya gelerek gizli bir örgüt kurdu. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Amacı Osmanlı İmparatorluğu'nu içinde bulunduğu durumdan kurtarmak ve halkın refahını sağlamaktı. Mustafa Kemal gizli toplantılar düzenleyerek fikirlerini yaymaya başladı. Halkın bilinçlenmesi ve ülkenin geleceği için mücadele edilmesi gerektiğini savunuyordu. Bu fikirler kısa sürede geniş kitlelere yayıldı ve büyük bir yankı uyandırdı. Section 5. Cephelerden cephelere bir kumandan, Trablusgarp ve Balkan Savaşları. Osmanlı İmparatorluğu 20. yüzyılın başlarında zorlu bir dönemden geçiyordu. İtalya'nın Trablusgarp'a saldırmasıyla başlayan savaş Mustafa Kemal'i de cepheye çağırdı. Vatan savunmasında gerektiğinde canını ortaya koymaya hazırdı. Trablusgarp'ta gösterdiği başarılar askeri yeteneklerini ve liderlik vasıflarını ortaya koydu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkan Savaşları'nda aldığı ağır yenilgiler Mustafa Kemal'i derinden yaraladı. Balkan Savaşları'nda da cepheden cepheye koşan Mustafa Kemal büyük bir cesaret ve fedakarlık örneği sergiledi. Ancak imparatorluğun içinde bulunduğu durum her geçen gün daha da kötüye gidiyordu. Section 6. Çanakkale'de bir destan yazan lider, Gelibolu ve Anafartalar. 1914 yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı tüm dünyayı kasıp kavururken Osmanlı İmparatorluğu da bu kanlı savaşın içine çekildi. İtilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nı ele geçirerek İstanbul'a ulaşmayı hedefliyordu. Çanakkale cephesi Türk milletinin kaderini belirleyecek önemli bir mücadeleye sahne oldu. İşte tam da bu noktada Mustafa Kemal'in askeri dehası ve liderlik vasıfları tüm dünyaya bir kez daha kanıtlandı. Anafartalar Grup Komutanı olarak görev alan Mustafa Kemal, düşman kuvvetlerine karşı tarihe geçecek bir direniş sergiledi. "Size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" sözleriyle askerlerine cesur bir şekilde komuta etti.
Section 7, Gazi Mustafa Kemal Paşa, Sakarya'dan Büyük Taarruz'a. Çanakkale cephesindeki kahramanca direniş, Türk milletinin bağımsızlık umudunu yeniden yeşertmişti. Ancak işgal altında olan vatan topraklarını kurtarmak için daha çok mücadele etmek gerekiyordu. Mondros Mütarekesi'nin ardından başlayan Kurtuluş Savaşı, Türk milletinin varoluş mücadelesiydi. Mustafa Kemal Paşa bu mücadelenin lideri ve ilham kaynağı oldu. Sakarya Meydan Muharebesi, Kurtuluş Savaşı'nın seyrini değiştiren önemli bir dönüm noktası oldu. Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır sözleri Türk ordusuna büyük bir moral ve motivasyon kaynağı oldu. Section 8, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, yeni bir devlet, yeni bir çağ. Sakarya Zaferi'nin ardından dünya, Türk milletinin bağımsızlık azmini bir kez daha anlamıştı. Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğinde başlatılan Büyük Taarruz, Türk ordusuna zaferi getirdi. 30 Ağustos 1922'de kazanılan Büyük Taarruz, Kurtuluş Savaşı'nın sonucunu belirledi. Artık yeni bir Türk devleti kurma vakti gelmişti. 29 Ekim 1923'te ilan edilen Türkiye Cumhuriyeti, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde çağdaşlaşma yolunda emin adımlarla ilerlemeye başladı. Section 9 Son Söz, Atatürk'ün mirası ve ebedi ışığı. Mustafa Kemal Atatürk sadece bir asker, bir komutan veya bir devlet adamı değildi. O aynı zamanda bir milletin kurtarıcısı, bir devrimin lideri ve bir gelecek mimarıydı. Onun hayatı boyunca verdiği mücadele, gerçekleştirdiği devrimler ve Türk milletine olan sınırsız inancı bugün bile bizlere ışık tutmaya devam ediyor. Atatürk'ün en büyük mirası şüphesiz ki bağımsız ve demokratik bir ülke olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Onun fikirleri ve idealleri Türk milleti için sonsuza dek bir rehber olacaktır. Kanalımızı takip edip beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.